Hekim kontrolüne diyerekten sakın hekimlere gitmesin. Gebe olan insan gebe olduktan sonra ne hekim ister ne hakim ister. En azından doğru değil. En azından halal değil. Nereye gidiyorum? Kontrola gidiyorum. Ne oldu?
Kontrolüme gideyim.
E, şu kadar aylığımda kontrola gideceğim. E, kim mi kontrol edecek? Dünya kuruldu kurulalı. Gebe insanların kontrola gittiği şimdi bu yabancı zamanda çıktı meydana. Bu hilebaz, düzenbaz zamanda. Ne demek kontrol ne demek? Allah'ın yüzde yüze üç gizlinin içerisinde onun suretini tasvir ediyor melaikeler Allah'ın verdiği program üzerine. Nasıl ki o elektronik alet bir şeyi dokurken kompütör emir verir, kompütörün emirle aynı nakşi yapar makina. Melaike-i kiram Cenab-ı Hakk'ın emriyle o sureti veriyor. Ona müdahale ettin mi çoluk çocuk berbat oluyor. Bugün cami-i şerifte bir kadıncağız geldi, kucağında bir çocuk evlat. Başka çocuğun var mı dedim. Var dedi, bu yanında gösterdi. İkizdi dedi bu. Ya bu ikiz, bu sağlam, bu nasıl şey çıktı bu çocuk şöyle söylemez, konuşması yok, ayakları tutmaz. Bu halinde nasıl olur? Dedim nasıl doğurdu bu çocuğu? Sezeryanla doğurdu diyor. Ultrasonda girdin mi dedim. Aha ben girdim dedi. Birkaç defa girdim dedi. Herhal o iki çocuktan birincisine geldi, birincisini sakatladı, ikincisi kaldı sağlam. Kaç kişi geliyor, Şeyh Efendi bu çocuğun kalbi değil. Buraya nasıl delik olur kalbi? Melaikeler bir şeyi tamamlamadan mı yapıyor orada? Nasıl kalbi delik oluyor? O şu an geldiği yerde kalbinde delik oluyor. Kimisinin gözüne gelir, gözü kör çıkar.
Bir adam çekmek
Kimisinin aklına gelir, akılsız çıkar. Kimisinin bacağı tutmaz, aksi olur.
Yani ben seçim gittiğini gidemez o. Çünkü kadınlar şey gidemez.
Hasıl kelam o belanın içindedir millet.
Yani kimse gitmez yani.
Hepsi de hekime. Gitme haramdır dese kimse dinlemez.
Evet.
Başından berbat ediyor dedik.
Hepsi Seçim yapan adamın şeyi
Çoluk çocuğu şeylerle çocuk olmasın diyerekten.
güzel olur yani.
İşi Allah'a bırak. Sen tavşan değilsin. Bu kadınlar öyle zanneder ki her sene doğuracak.
Olur mu? Şu an Şu anda bir tane
Ya her sene doğurmaz. Tavşan değiller. Sırasıyla doğurur. Allah'ın tayin ettiği kadar doğurur. Ben gayret ettim, dört tane Allah bağışladı bize. Dört tane çocuğu.
Çok büyük bir
Ha?
Olması lazım. Çok büyük bir saray olması lazım.
Lakin millette itikat diye bir şey kalmamış.
Bir olması lazım. Hı hı. Öyle gitmesi lazım ki böyle gitsin yani.
İnanç sıfır derecesine inmiş.
Yoksa olmaz bence.
İnan senin rahminde çocuğu halk eden Allahu Zülcelal'dir.
Yani bir Bu kadar şey spiker böyle bir gördüm yani bir tane daha sanki bir oldu.
Kontrolü ondadır. Bu hekimlere gitme.
Bir
Ondan sonra takvime bakar.
O da var muhtemelen hekimlerin hepsi çok karşı.
Vakit geldi diyor. Filan gün geleceksin doğurtacağız. Filan gün geldiğinde iğneyi basar, zehiri basar, kıvrandırır o gebe insanı doğmuyor diyor. Halbuki doğacak ha, doğacak. O bağırdı, bağırmaya başladı mı şimdi doğuramıyor diyor. Ne yapalım? Başka yol yok hanımefendi, beyefendi, başka yol yok. Sezeryan yapacağız. E, biraz sabretsen işte, o vakit geçmiştir.
Sonra bunu sıfırmayalım.
Ne yapalım? Çare mi var? Ya buradan çocuk gelmesi için Allah insanlara o çocuğu ananın rahminde hasıl olan çocuk göbeğinden gelmesi için değil, yolu var, gelecek yolu var, yolundan gelecek.
Yok. Çıkıyor. Onları çok merak ettim. Verdiler kendine. Onları kesinlikle.
Doğacak çocuk muhakkak doğacaktır. Doğacak vakitte iki melaike-i kiram gelir.
Ne kadar
Allah'ın emriyle o çocuğu dünyaya doğurmak için. Anası iki melaike tayin olur.
çok büyük bir heyecan var içinde.
Vakti saati geldiğinde orada bakar, vakti saati geldi. O melaike çıkarmak için o cenin deriz.
Sen ben tuzak koydum. Tuzağa Önümüzde
Yavru çocuk ana karnında rahat eder.
Hadi diyelim ki kesin geberdi. Tamam.
Çok hoş istemez. Bu tarafa kaçar. Bu taraftaki tutmak ister bu tarafa, o tarafa, bu tarafa. Ananın sancılanmasının sebebi o değil.
Ay bazen gerçekten bu kadar büyük varsa asıl bu kadar muhteşem yani.
Melaike-i kiram aciz kalır. Nihayet derler ki ya Rabbel İzzet vel Azamet, senin kulun dünyaya doğmaya istemiyor.
Nasıl görmüyorlar? Görüyorlar da kesin yani. Çok ilginç.
Biz aciz kaldık. Sonra Cenab-ı Hak'tan bir tecelli olur da ilahi tecellinin, nurunun tecellisini gördüğünde hemen secdeye kapanır, secde halinde dünyaya gelir.
Onlar da kendi görmüş oluyor. Peki özgürlüğümüzü uçuruyor musunuz? Herhangi bir şey bir şeyleri eleştiriyor. Bir sürü şey.
Her doğan secdede gelir.
Zannediyorum ki izledim onu tatlım.
Lakin her şeyini yitirdiği için, çünkü İslam'ı kaybettiler.
Senin yaşlılığında gelecek bu. Sen yaşlıyken bunu görebilirsin ancak. Belki de ölmüş olursun. Belki de elin ayağın alınacak.
İslam kanunu değil, bu olamaz, bu olamaz.
Belki akli dengen yerine gelir. Allah korusun bir şeyler vardır. Bir de öyle zaman dünyasını görürsün.
Onun için o vakitsiz insanları yarıp çocuklarını ters yoldan geçirenleri Allah onların ömrünü de kısaltsın, aldıklarının da hayrını görmesinler.
Yani biz göremeyiz. Biz göremeyiz yani. Biz gör, öyle sen dersin ki on yıl sonra ne olacak? Yok, on yıl sonra ancak ancak bir şeyler artık e, şey mi gelsin, şeriat mı gelsin, kafası millet doyursun, o kadar kötü şeyler olacağı için artık yani devamında bu, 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 bu kötü şeyleri biz yaşayacağız.
Hangi hekim yapıyorsa o zulmü hem ömürleri kısalsın hem aldıklarının karını görmesin. Evet. Ya başka yol kalmadı bu insanların.
Amerika'ya Amerika Amerika Türkiye'de nasıl şey oldu?
Hepsi mi bu ters geliyor bu çocukların? Hepsi vakitsiz mi geliyor, vakti mi geçiyor bunların?
O ne diyorsun ki ondan sonra kadın
Ne demek?
O ne diyorsun ki?
Bu acayip bir
Ne zaman
Sanki ben
haldir.
acaba diyorum.
Zulüm.
alimmişim gibi.
Amerika ne zaman bitirir acaba diyorum.
O güruh mekruh olan Çin kavmi, o oradaki alçak idare kadınlara tek çocuk hakkı veriyormuş.
Beş yıl. En fazla beş yıl. E beş yıl Çin'e yoğunlaşacak. Siyonizm artık Çin'i seçiyor ama Çin akıllıca davranıp yani geliştiriyor.
Tek çocuktan başka izin vermiyormuş. O güruh mekruh olan Çin, Ve
Japonlar kendi ticaret Tek olarak
Kendi geliştiriyor. Her şey, her bok oradan gelmiyor mu?
gebe kadınlar o tek çocuk için muayeneye gidiyorlar.
Oradan çıkmıyor mu şeyde şey olarak? Hı.
Hükümetin kontrol merkezlerinde.
Ne oluyor? Teknoloji olarak. Her bok oradan gelmiyor mu?
O ultrasondan böyle böyle, böyle böyle
Çin malı, Çin malı her yerde böyle şeyler yapıyorlar mı?
Kesin ama.
karınlarını böyle araştırıyor.
Evet. Her şey oradan çıkıyor ama.
Gelen çocuk kız ise kürtajla atıyor dışarıya. Bak melunluğa bak sen.
Saçma sapan erkekler bırakıyorlar.
Oysa benim başına ne gelse hak müstahaktır şimdi.
Çok çıktı.
Hem tek çocuğa izin veriyor ve tek çocuk
Hmm, olmuş.
O zaman haklılar.
cinsiyetini tayin için o ultrasound'u dolaştırıyor kanında.
Bu, bu da cahiliyet modern bir şey işte.
Amerika'da gördüm ben onu. Hem bakıyor cinsiyeti kız olarak tespit edilenleri
Armut karnını beklerim. Derken kopar.
Gözleri korkular görmüyor.
ana karnında
Bu da
Şimdi millet biraz
öldürüp atıyor
şey Türkiye'de.
uyandığı için, aynen şimdi millet uyandığı için
dışarıya. Melunlar
Bu cahiliye olmaz artık.
onlar onu daha göz önüne getirmeden ondan öldürüyor.
Firavundan beter. Firavundan beter Firavundan. Oğlan çocuğuysa bırakıyor.
Aynen diyorum ya, modern cahiliye devri diyorum ya, son on yıldır modern cahiliye böyle artık herkesin gözünün içine işleniyor.
Cinsiyeti itibariyle kız oldu mu kızı kürtaj yapıp atıyor.
Onun için saklanıyordu.
Anası ölse de daha zarar yok diyor.
O zamanlar şu
Bir tane
Aman ya
şöyle şey
eksilmiş olur.
Rabbi, aman ya
yapıyorlar.
İşte
Şunlar
Rabbi, nasıl düş, nasıl oralara düşmüş o ülkeler falan var ya.
böyle. Bu dünyadaki bu insanlardan ne beklenir artık? yirminci asır medeniyet asrı diyor.
Melalar, melanın kızı, melanın ablası bilmem ne. E, gelip köyde tecavüz ediyorlar falan filan ya o dönemler.
Utanmadan bu yalan, bu büyük yalanı söylüyorlar ki dünya tarihinde bu asırdaki kadar zulüm işlenmiş değildir.
O dönem doksanlar dönemi oluyor. doksanlar dönemi. iki bin dönemi daha girmeden seksenler doksanlar dönemi oluyor. En rezil çağlarda var ya.
Küfür işlenmiş değildir.
Bildiğin kapıyı en rezillik yıllarınız, en rezillik yıllar var ya.
İsyan işlenmiş değildir. Allah'ın hayret. Ya Rabbi
Gazinolar bilmem
Zaten öyle
sen
kültürü.
yapıla yapıla zaten iyice bokunu kapattılar.
tedbir eyle. Biz rahmet bakıyoruz daha gökyüzünden.
Hep susun, saklanın.
Hadi
Rahmet geri çekildi.
Şimdi orospu bu.
eğlence, hadi
Nasıl
Ha ha,
eğlence olsun, hadi
çekilmez?
aynen aynen.
Kaç tane hadisi
eğlence olsun.
Orospu fukaranın ananı sikiyorsun, götünü sikiyorsun.
şerif var. Merhamet ediniz diyor.
Hiç sesi çıkıyor yani.
Birbirinize, zayıflarınıza
Ya kırk yıllar olacak yani.
O kadar iyi.
merhamet ediniz.
Millet Anadolu'dan manyak mı gelsin?
Cenab-ı Hak emri gökyüzünde ve her yerde olan
Tıkır tıkır İstanbul'da oradan şey yapmıyor.
Canlı Şeyde şehir özel misin?
Allah-u Zülcelal size merhamet buyursun.
Tekamül şey mi?
Rahmetini
Tekamül mü?
Hı.
emdirsin.
Değişim, değişim mi? Tekamül ne, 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 neydi o?
İnsanlara ve mahlukatına Allah'ın
Tekamül mü?
Unuttum kelimeyi ya.
merhamet edenlere merhamet edilir.
Söyledin mi sen orada? Sen evet mi orada?
Rahman olan Allah merhamet eder.
Unuttum ben.
Sol sol sollaşma.
Merhamet kalplerden gittikten sonra o insanda bir şey
Tekamül sosyalleşme.
Ha, soysuzlaşma.
kalmaz. Merhamet de imanla beraber bulunur.
Tekamül mekanımız orada. Şerefsizler. Bildiğin soysuz köpek bunlar.
İman olduğu yerde merhamet var.
Soysuzlaşma yapıyorlar yani.
İmansız adamdan merhamet arama.
Soysuz, soysuz bir nesil yani.
Bütün zalimler merhametsiz olan kimseler hepsi iman.
Nereden Müslüman belli değil. Sen kimsin belli değil. Bilmiyor kendini.